Yok Artık kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökçen. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere nasıl Wi-Fi şifresi yani başka birilerinin nasıl Wi-Fi şifresi şey yapılır, hacklenir. Yani hacklenir derken görülür işte yani. Evet, şimdi buraya Wi-Fi, pardon, L'ye basıyormuşum. Map diyoruz, Wi-Fi map arıyoruz. Sonra buradan bunu yüklüyoruz. Evet, açtık. Sonra yukarıdan konum açıyoruz. Sonra kabul et diyoruz, kabul ediyorum diyoruz. Bir şey çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi bu yuvarlak benim. Yuvarlak biziz, düzeltiyorum. Şimdi mesela en yakın olan Wi-Fi atıyoruz. Muratçeşme'de atıyoruz. Nasıl lan? Bir dakika. En yakın olan mesela şurası var. İhramizade Cami var. Mesela onun üstüne geliyorsunuz ve arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Gördüğünüz gibi password yazıyor. İşte şifre o password yazan. Mesela başka bakalım. Bizim burada atıyoruz yazan şeye bakalım. Evet. Bünyamin Yıldırım <laughs> amına. Atıyoruz'dakileri, atıyoruz yazanın atıyoruz kimsiniz? Ay, hacker falan işte öyle. <laughs> Ne biçim şifre lan bunlar, yemin ederim. Neyse. İşte gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Sonra hayırlı olsun diyorum. Öğreniyorsunuz yani. Evet. Cihangir Koleji mesela bizim okul. TTNet benim okulum. Mesela oranın yanına gidince çekiyor işte. Yani Wi-Fi. Neyse işte bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutlaka işe yaradıysa abone olun ve videoyu beğenmeyi tekrar unutmayın. Her şeyi tekrar tekrar söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.